Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan, yani yeni de çıkmadı da şey oldu. Yani işte çok oynanan bir oyun oldu. Onu çekiyoruz, oynuyoruz. Evet, uzun zamandır yoktum. Uzun zamandır video gelmiyor. Bu arada ben YouTube'da bir YouTuber var. Ben hem YouTuber'ım hem de YouTuber'ları izliyorum. Nasıl içerikler yapıyorlar diye. Ee, onun karakterini yaptım. Onu da videonun altına etiketleyeceğim. Hem bana hem de ona abone olabilirsiniz. Ve buradan Milan'a, tamam Lizbon'a gidelim. Lizbon'da maçımıza çıkalım bakalım. Kaleci dondurma. Pas veriyorlar. Ela'dan da gol yemezsin. Arkadaşlar bizim kaleci kızdan gol yiyor. Kızlar futbolda ne oynuyor? Kadın futbolu mutbolu yalan ya. Yok, ben inanmıyorum kadın, kadın futboluna falan. Yani kadınlar futbol oynamayı bil. Bunda çok kötü bir takıma transfer olduğumu anladım. Ama bak şöyle kaleci ne oluyor ya? Kaleciyi alın abi kalede. Sen de çalımını attın. Kay. Oha! Arkadaşlar ayağım değdi, normalde alıyor. Biliyorsunuz yani Ela ile şu an dans ediyorlar. Çok mutlular. üç sıfır oldu maç. Keşke forvette ben olsaydım. Ya ne yaptın? Ya şu kızdan gol yeme Allah için yeme ya. Ya gol kız kendi gitti topu aldı ya. Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok. İstesem yenmeye çalışıyorum. İstiyorum da yenmeye de. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu kaleciyi beğenmedim. Kaleciyi hiç beğenmedim. Takım arkadaşlarım da pas verse. Biraz pasta oynasa şuma. Ver lan aşağına ver aşağına. Kapıyı kilitliyorum. Kaç kişiyiz biz ya? bir, iki, üç, dört. dört kişiyiz. Ayakta uyuma lan. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ha, Kay, al ben de kayayım. Ben valla bu arada kaleci olamadım. Kale boş. Bana bir daha kaleci teklifini sunar mısın? Kaleci olacağım. Kaleciler çok kötü ya. Kale boş lan. Arkadaşlar vallahi görüyorsunuz denk geldiğim takımı ya. Pas ya. Pas pas. Tek isteğim pas. sekiz sıfırdan biliyorum çeviremeyeceğim de. Pas en azından bir gol falan atarım ya. El istiyorum. Burada topu istiyorum iki saattir değil mi lan ben? Başka bir yana mı var benim? Bu maç kaleci ol, kaleci ol. Kaleye geçtim lan. En başta belki yedi giymişim kalede. Kalede Mert Günok. Ben bu arada gerçekten Beşiktaşlıyım arkadaşlar. Diktim. Gönderdim. Kaleden kaleye gol atacağım. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Vuracak. Lan. Kalite mükemmel bir gol attı gerçekten. Ben daha kötü kale. on yemek nasıl bir duydu bu oyunda ya? on yedik ya. En azından. Oğlum! Gol girdi. Yanlış pas. Hatalı pas yaptım. Direkt. Tamam, çıkardım arkadaşlar. Sizler için çıkardım o topu. Şöyle direğe zıplayacağım kafa. Var ya bak şöyle de. Aa! Hocam gol değil. Nasıl ya? Biraz sıfır oldu. Arkadaşlar. Gözüme taştı. Lan. Takım çok kötü. Defans yok. Allah'ını seven defans. Oğlum ben niye yerdeyim?
Al lan şu topu, al al. Gel buraya gel o. Ne topu istiyorsun? Sana top mu vereceğim? Bu da hayda. Hayda. Pas verme ya. on bire sıfır. on bire sıfır. Sondan birinci değiliz. İlkten birinci değiliz. Sondan birinciyiz. Adamlar topa kaldırıyor. Hocam benim neyim eksik ya topa. Bu arada şu an ben neden lobiye dönemedim? Ben lobiye dönmem lazım abi. Ya bu oyunda böyle bir hata oluyor arkadaşlar da o maça geçeyim. Şimdi güçlü takım Paris'e falan, Paris gelirse ilk işim Paris'e transfer olacağım. Bakalım Bayern Münih'e transfer oldum ya. Bayern Münih'e. Bayern Münih'te kaç numarayı giyiyorum? yedi numarayı giyiyorum. dokuz giyseydik de Lewandowski olsaydı. Yani ne bileyim, Barcelona'da şu an taşıyordu Lewandowski. Aynen dokuz. Bayern Münih'te de dokuz. Bayern Münih'te de galiba dokuz giymiştir de.
Welcome back to another glorious Sunday here at Culver Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
Arkadaşlar videoyu bu sefer fazla uzatmayacağım. altı dakika bu maç sürüyor. Bu maçtan sonra kapatırız.
Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
on iki dakikalık bir. Kale! Her mi? Hep mi kalecimiz kötü oldu? Aha ela onlarda. Benim kalecim yine çok kötü bu arada. Ver pasını lan, ver ver ver. Ver. İleride geriyle oyna, geriye oyna. Aslanım be, koçum be. Koçum lan. İşte o taklayı açarız lan, ne oldu lan? Koçum benim be, koçum. Yes be, dol be. Koçum benim be. Kaydı aldım. Mükemmel, bana verse dol.
Gol! Koçum attı. Çok sevdim bu adamı. iki bir Bayern Münih. Böyle kayarım diyor adama. Arkadaşlar nasıl oyun? Ben bakın kaç kere koşma düğmesine bastım orada bakın. Hatta siz göremeyeceksiniz. Ama elli kere bastım o düğmeye. Yemin ederim ki elli kere bastım. Yapmadı. Hızlı taştırmadı beni. Helal defans olmuş, iyidir. Ayın adamın ayağını. Ver bana pasını. Ver. Playboy. Ya versene ya. Ya ver bana. Pas. üç iki öne geçtik. Pas verdim ya. Bu arada çite yazdığım sahneler size çiter de attı diyorum ya. Arkadaşlar. Bütün gol oluyordu. Kaleci. Kalemiz boş. Tam kaleye geçmiş bile. Oğlum niye zıplıyorsun da? Ya şut çekilmeden zıplıyor ya. Ya şut çekilmeden zıplıyor ya. Ya şut çekilmeden zıplıyor arkadaşlar. Ben böyle kötü takımlara transfer olursam benim gücüm az olur. Kay lan, kayın oğlum. Böyle. Adamı böyle kayarlar. Helal lan, helal lan. Helal oğlum size, helal. Helaldir play ball. Play Roblox. Play Roblox. Attı do la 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 lama. Ağlama. Dortmund ağlama. Dortmund ağlama. Böyle de bir eğlenme eğlenmiş olduk.
Dortmund ağlama. Dortmund ağlama. Do- Borussia Dortmund ağlama. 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 Borussia Dortmund. Arkadaşlar var ya, en golü maç oldu. Ya ama şunu sevmedim, takımda pas vermiyorlar. Arkadaşlar ben kaç tane video çektim ama bütün videoda ses olduğu için hata yaptık. Onları da yüklemek istemedim. Dün çektim hatta. Siz bu videoyu saat kaçta izlersiniz? Ben şu an bu videoyu izleyeceğiniz gün çekiyorum. beş altıda izlersiniz. Veya beş. Yaz bırak, yaz bırak. Play Roblox'a pas verdim. Play Roblox'a pas verdim. Aldı Play Roblox. Ela, ah ela, ah. Oha! Kale. Tamam. Gönder bana. Gönderirsen golü atarım. Çok kaptırdı. Orada çok ki. Ver ya. Oğlum verin işte, ver. Keşke orta saha oynasaydım gençler. Play Roblox hiç vermez. Ya nasıl alıyor hocam? O, o top benim önümdeyken benim önümdeki topu nasıl alıyor arkadaşlar? Çok saçma değil mi? Bu arada maç bitti. Maç bittiyse video da bitti anlamına geliyor. Maç bittiyse video da bitti. O zaman şampiyonluk kutlamamızı da yaptığımıza göre, bu arada reset çekmeniz gerekiyor lobiye dönmeniz için. Şampiyonluğumuzu da kutladığımıza göre sizi seviyorum. Görüşürüz diğer videoda. Takipte abone olmayı, like atmayı, zilleri aç, zili açmayı unutmayın. Takipte kalın. Her gün video gelebilir.